Hey Messi, benim senden daha fazla, daha güzel kadrom var. Daha fazla mı kadrom var? Benim kadroma bak asıl. Senin kadronda sekiz tane Valencia var. Ha ha ha. Bana bakarsa senin kadronda da üç tane Hagi var. Benim kadrom daha iyi. Hayır benim. Arkadaşlar o zaman oylama yapalım. Ben diyenler like atsın. Ben diyenler abone olsun. Ben kazanacağım işte. Hayır ben kazanacağım. Görürüz. Ben yeneceğim dedim ve ben yeneceğim. Ben yeneceğim. Hayır ben yeneceğim. Arkadaşlar sizce kim yenir? Yener. Bu tarafta Galatasaray, bu tarafta Fenerbahçe kadrosu var. Arkadaşlar bence Messi'nin kadrosu daha iyi ama yine de oylayalım. Ronaldo diyenler ve Galatasaray'ın diyenler like atsın. Messi ve Messi'nin kadrosu diyenler abone olsun. Sayımızı görelim arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Ne Fenerbahçe'si arkadaşlar? Sonuna kadar Galatasaray. Galatasaray, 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 Galatasaray. Ne Galatasaray? Fenerbahçe tabii ki. Hayır Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe. Oylayalım. Kim kazanacak görürüz. Tamam. Bay bay.